İyiydi değil mi?
Hoppa da merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoda daha beraberiz.
Şimdi bir tur daha.
Bugün ilk videomuzu çekiyoruz tek kanalına. Yanımda Carullah var. Carullah hoş geldin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İlk videomuz Valorant'la başladı.
Yakında daha yeni şeyler de çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
GTRP troll olsun, LOL olsun, Rainbow Six Siege, her şeyden var arkadaşlar bizde.
Bizde her şey var arkadaşlar. B. B.
Bu Sage'in duvar kapatmasını da bana koyayım Sage'i.
Birden fazla düşman B'de.
Arkadaşlar.
Benim adım da Mümin bu arada arkadaşlar.
Yerleştirildi.
Evet arkadaşlar. Biz eskiden YouTuber'dık.
Hadi hadi hadi.
Ananın oğlum girmiş.
Helal bıçaklam.
Site'da. Sol sol site sol sol sol.
Orada yok ya, line-up'ta var bir tane.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim.
Oo arkadaşlar biraz kötü oldu bu. Bu arada ilk roundu yendik ama gösteremedik size.
Şimdi Carullah giriş yapmayı bilmiyor.
Bu aptal sadece line-up biliyor arkadaşlar. Siz sıkıntı yapmayın.
Ezelim şu malları.
Sıfırdan elmasa serimiz başladı bu videoyla bu arada.
Evet.
Sıfırdan elmasa çıkacağız. Şu an şeyi atıyoruz.
Troll hesaplardayız arkadaşlar.
Seçme.
Şu an arkadaşların hesabını aldık. İkisinin de adı tek.
Evet.
Tek.
Sıfırdan oluşturduk yani.
Aynen.
Ondan dolayı. Sıfırdan elmasa
Biz yaptık tek diye.
daha iyi olsun diye.
Bonkör bir
Carullah'ın hesabında skin var bu arada arkadaşlar. Ona şanslı hesap geldi. A var.
Ben arkadaşlar zaten Neon'u ilk defa oynuyorum.
A var.
Kolay olacak benim için biliyorsunuz.
Şu ikisini de vurayım beynine.
Spike yerleştirildi.
Eskiden bizim 1 milyon aboneli kanalımız vardı da çok küçükken tabii.
İş kafada bitiyor.
1 milyon dedim, 1 bin.
Tam kafadan.
Bin bin.
Değil mi? Mimi.
Evet, bin. Bin aboneli. Ananı sikeyim, arkadan gelmiş arkadan.
Bir düşman kaldı.
Küfür etmeyelim, küfür etmeyelim. Lan elime
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim?
Ben kaçar.
silah almadı da. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Nasıl oynanması gerektiğini.
Mazur görün arkadaşlar. Carullah mazur görün. Skin alsan solda skin afet skin'i vardı.
Hadi hadi hadi.
Arkadan al. Tam onu da al lan.
Az kaldı. Hayda, 78
Atsana bana.
Elime nasıl silah
tane bombam kaldı
Videoda
alınacağını bilmiyorum.
sadece.
E'ye
skin görünsün.
Neyse, yeter herhalde ya.
bastıktan sonra.
Videoda skin gözüksün Carullah.
Teçhizat lazım.
Yağmacıyı ben alayım.
Teşekkür ederim.
Sen mi alacaksın?
Bonkör birileri var mı?
At bana vandalını. Skinle oynayalım değil mi videoda?
Skin'le oynayalım, evet.
İnşallah video kasmıyordur arkadaşlar. Güzel şey yapabiliyoruzdur. Şöyle
Yorumlarda unutmayın arkadaşlar
Mersi.
evet,
beğendik demeyi. Videoyu da beğenin, abone olun.
beğenmediğiniz şeyde yazmayı unutmayın. Ananı sikeyim, vuramadım arkadaşlar.
Küfür etmeyelim.
Unutuyorum.
Arkadaşlar pardon, girdim.
Yavaşsın.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Arkadaşlar e-sporcu olduğumu görebilirsiniz.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar bir FPS drop girdi bana.
Herkese vuruyorum ya. Ananın arkadaşlar, bunu vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Dışarıda. Side içi dışarıda. Çağırullah seni izledim.
Aa 80.
Görmez olaydım Çağrullah.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben mouse değiştirdim de dün bu mouse'a geçiyorum.
bende de aşırı bir FPS drop girdi arkadaşlar. Bir de çektikten bastıktan sonra silah alması yavaşlamış herhalde bunun.
Dolduruyorum. Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey
Ya da yavaştı.
Sen Vandal atar mısın
Bonkör
kesin değil.
Carullah bana?
birileri var mı?
Unutma. Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Kendini aldın ilk önce, sonra. Attın.
Mersi.
Burası. Burası.
Arkadaşlar sizin ranklarınız ne bu arada? Kapıştıralım, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Biz elması işte, elmas 2.
Ama daha yeni uyandık. Onu belirtmek lazım.
Çekilin yolumdan.
Evet, pek iyi oynamıyoruz.
Ve
Nerede Carullah? Şu yeni uyandığı için. Sage'in de duvar kapamasını ben.
arkadaşlar bana yardım lazım.
Daha da arkadaşlar deme.
Arkadaşlar Ahmet Aga'yı izliyorsunuzdur büyük ihtimal.
Spike
Ondan
Deme deme. <laughs> Artık
yerleştirildi.
videomuz onunla geçti.
çok repeatledin onu. Beder arkaladım. Nasıl indiriyorum şimdi bak nasıl.
Arkadaşlar rez alın.
Bir düşman kaldı.
Oo arkadaşlar. Did you see that?
Bu ne lan? Bu ne lan nasıl? Şöyle tak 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 tak. Bu kadar arkadaşlar.
Mümin önündeydim ha, gördün mü?
Ağızlarına vurduk.
Gördüm gördüm. Sen videoda izlersin benim ne yaptığımı.
Tamamdır.
Arkadaşlar şunu da söylemek gerekirse biz LoL'de de e-sporcuyuz.
Evet, LoL'de
Yani Riot'un bütün oyunlarında OTP diyebiliriz. Övünmek gibi olmasın ama.
ben Mordekaiser main'im arkadaşlar.
Yani.
Topta kaybetmiyorum.
Ben arkadaşlar herkes oynayabilirim. B B B.
Arkadaşlar demesin artık Carullah.
Ah, kızdım ama.
Kulak siktik gibi geliyor bana.
Küfür etmez misin? Burada küçük çocuklar izliyor. Oo Memoli ne yaptın Memoli?
Sen beni izle, beni izle. Video nasıl content çıkarıyor.
Jet beni kaldırır mısın? Pardon. Garage.
Adamlar sayda giriyor.
Spike B'de düştü.
Sen garaj diyor.
Garaj işte oğlum.
İzle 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 izle.
Allah.
İzle nasıl flick atıyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz Mümin'in hallerini.
İzle izle flick at. Hatta şöyle daha iyi at. Dur arkada. Anayı.
Oo! <laughs> Mümin. Haben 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 haben.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Arkadaşlar bugün başıma değişik bir olay geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber alsın arkadaşlar. Oo. İkinci kill'i aldı, helal olsun.
Bugün bir tane GTA RP sunucusuna kaydolmaya gittim arkadaşlar.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Trolleyecektim sunucuyu. Polis olup. Neyse sonra sunucuya gireyim dedim kaydolmak için. Adam dedi bana ismin ne? Ez bu arada arkadaşlar.
Oo, kolaydı arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Biraz kısa sürdü. İlk videomuz böyle olsun.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
O kadar iyi oynadık ki FF verdirdik.
<laughs> Evet. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi eyvallah.